Değerli Manisa TV izleyenleri, Sağlıklı Günler programı kaldığı yerden devam ediyor. Bugün Ziraat Yüksek Mühendisi Erkan Sarıcan bizlerle birlikte. Aslında birçok konuyu ele almaya çalışıyoruz ama her şeyden bahsediyoruz. Çöplerden de konuşuyoruz. En son çöplerde kalmıştık Erkan Bey. Su erozyonunu ve toprak erozyonundan da bahsedeceğiz ama çöplerle ilgili son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Çöplerle ilgili esasında çöp <clears throat> diye bir şey yoktur dünyada.
Hı hı.
Bütün hepsi geri kazanılabilir. Bu iğrenerek baktığımız çöpler esasında bir kıymet içermektedir.
Evet.
Ve bunları değerlendirebilirsek çöplerden ciddi anlamda katma değer sağlayabiliriz.
Hı hı.
Bunda vaktimiz kalırsa özellikle çöplerden üretilen kompost, çöplerden üretilen gübre veya diğer şeylerden, bunlar gerçekten çok değerli kavramlar ve bunlara da esasında ayrıca böyle ciddi ciddi anlamda bir 10 dakika değil bir programda bu çöplerin sağlıkla direkt bağlantısını kurabileceğimiz bir çalışmada yapılabilir.
Hı hı. Evet.
Fakat çöplerin üzerinde durmak gerekir ve bunları en iyi şekilde değerlendirmek adına yatırımların yapılması gerekir diye özetleyeyim.
Hı hı. Mutlaka. Geri dönüşüm gibi.
Geri dönüşüm. Evet, çöplerde geri dönüşüm.
Hı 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 hı. Şu anda zaten Türkiye'de epey bir ileri duruma gelmeye başladı hemen hemen. Eh diyelim değil mi?
Diyelim. Çünkü kompost konusunda tarımda ve sağlıkta ciddi anlamda gerideyiz.
Yani biraz evet çok değer verilmiyor. Hı hı. Öyle. Anladım.
Yani diğer konularda evet.
Evet. Toprak ve su erozyonuna geçelim mi hocam?
Evet. Şimdi burada su dedik ya, sularımız kirleniyor.
Hı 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 hı.
Ciddi anlamda kirleniyor ve bu sularımızın kirliliği bizim tarımımızı, sağlığımızı etkiliyor ve
Hı hı. Hı hı. Tabii ki en başta sağlığımızı etkiliyor.
pestisit kullanımı. Bu pestisit kullanımıyla sularımızı ciddi anlamda kirletiyoruz.
Hı hı.
Ve ben size yurt dışında İngiltere'de yapılan bir çalışmadan bir örnek vereyim.
Hı hı.
Çok acı ve çok ciddi bir çalışmadır.
Hı hı.
Yurt dışında yapılan bir çalışmada çocukların 0 ile 10 yaş çocuk arasındaki çocukların saçlarında pestisit kalıntısı bulunmuş.
Hı hı.
Bunun ne kadar ciddi boyutlarda olabildiğini düşünün artık.
Tabii.
Hepimizde araştırıldığında hepimizde ve kanser çoğaldı. Bunlar hep yani bir vesile.
Yani kanserojen bir madde.
Yani evet. Kanserojen pestisitleri çok dikkatli kullanmak zorundayız ve gübrelemeye burada çok dikkat etmek zorundayız.
Hı hı. Hı hı.
Bunları başlık olarak söylüyorum. Bu konuda da kısaca bir iki cümleyle değinmek istiyorum.
Tabii.
Mesela bu tür olaylarda özellikle sağlıklı olarak gübrelemede gördüğüm yeni inovasyon ürünleri var.
Hı hı.
Onların da İzleyicilerimize söylemek istiyorum, müjdelemek istiyorum. Mesela koyun yününden bir gübre yapıldı. %100 koyun yünü hiçbir kıymeti olmayan bir olay.
Evet.
Ama ondan Türkiye'de ilk defa değil, dünyada ilk defa yapılan bir ürün.
Ve zararı da yok. Aslında organik bir gübre elde edilmiş oldu.
Mesela o %100 organik. %100 organik. Mesela bu hayvancılık işletmeleri dedim.
Hı hı.
Bu hayvancılık işletmelerinde atılan gübreler.
Hı hı.
Bu gübreler yeraltı sularını ciddi kirletmekte ve yurt dışında yeraltı, oradan suya değineceğim için buraya geldim. Yeraltı sularını ciddi olarak ve bizde bu kadar büyük hayvancılık varken ve gübrelerimizi şimdi yapıyoruz.
Evet,
Ama gübrelerimizi nasıl kurutuyoruz? Dışarıya alıyoruz.
hı hı. Hı hı.
Dışarıya aldığımız gübreyi açıkta kurutmaya bırakıyoruz. Halbuki bunu kompost veya yerinde kurutmayla da yapabiliriz. Ve oradaki su kaybı, asitli su yeraltı suyuna gidiyor.
Kesinlikle.
Bu yeraltı suyu da bizlere zarar veriyor. Esasında kaş yapalım derken göz çıkarıyoruz bir yerde. Zaman içerisinde tabii.
Evet.
Bunlar eser miktarlarda 1-2, 1-2, 1-2 belli bir noktaya geliyor.
Hı hı. Aynen öyle.
O yüzden gübreleri yaparken özellikle şimdi artık helikopter fanlar var. Helikopter fanlarla gübre kurutmaya başlanıldı çiftlikte.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çiftliklerin helikopter fanlara dönerek işletme içerisinde gübre kurutmalarında fayda var. Veya o işletmelere alındığında kompost işlemeleri daha sağlıklı. En azından hem bir sıfır maliyetli bir ürünü, girdi maliyeti sıfır ama çıktı maliyeti, katma değeri çok yüksek.
Hı hı.
Bu da ve yeraltı sularımızı riske etmiyor bu vesileyle.
Etkili. Hı hı. Hı hı.
Onun dışında özellikle de mesela gıda atıklarını deyince onları da ayrıca bir cümleyle söyleyeyim. Çok güzel çözümler de var.
Hı hı.
Mesela bir çay 75 bin ton, yok 75, 7,5 milyon tam rakam ama çay çok ciddi anlamda büyük bir atık oluşturuyor Rize'de.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Bu tema ile yapılan çalışmalarda çayın gübresi yapıldı ve çayda kullanılan, oradan elde edilen gübreyle %10 çaydaki gübrelemeler ve %100 doğal. Bunlara dönmeliyiz artık. Kimyasallar kullanılıyor gübrelerde.
Tabii. Hı hı.
Kimyasallar suya karışıyor ve suyumuzu kirletiyor. Şimdi 5. tabloya geçersek sizden onu rica edeceğim.
Tabii. Beşinci sıradaki tabloyu da alalım.
5. sıradaki tabloyu alalım. Mesela su erozyonu ve toprak kaybını burada sularla ilgili.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bakın ne kadar bizim Türk ülkemizin riskini görüyor musunuz?
Evet.
Ve su erozyon ve kayıplarla topraklarımızda sağlığımızı bu şekilde kaybediyoruz.
Evet.
Bir tablo var örneğin.
Özellikle de Akdeniz bölgesinde çok fazla var.
Akdeniz bölgesinde.
Ege bölgesinde de aynı şekilde.
Evet. Ve bu su erozyonu ile kaybettiğimiz topraklarımızı tekrar yerine koymamız için ciddi anlamda büyük bir emek, birikimler gidiyor.
Hı hı. Hı hı. Tabii. Aslında bu su erozyonundaki duyarlılık haritası demişiz ama Akdeniz bölgesinde daha çok olmasının bir nedeni de dağların kıyıya paralel uzanmasından kaynaklı olamaz mı Erkan Bey?
Mutlaka, mutlaka onların da var fakat onlarla da bitkilerin orada bir plantasyon yapılması, bitki ekimi, oradaki bitki seçimleri ve ağaçlandırma burada çok önemli.
Onun da etkisi var. Hı hı. Hı hı. Tabii.
Fakat makilik alanlarda da çok ciddi çalışmalar yapılması gerekiyor.
Ki maki bitki örtüsü. Evet, daha çok oluyor Hı hı. Hı hı. Tabii.
Ve burada bu Türkiye'deki durum, bakın diğer Avrupa ülkelerini gördüğünüzde ki kırmızılıkla bizim ülkemizdeki kırmızılıklar çok ciddi.
Yunanistan'da.
Avrupa bu konuda çok ciddi çalışmalar yaptı. Bizim bu konuda yaptığımız araştırmalarda 42 milyar dolar bir harcama, Devlet Su İşleri'nin yaptığı çalışmada 42 milyar dolarlık bir çalışma yapılması gerektiği konusunda bir rapor hazırlamış Devlet Su İşleri.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani çok ciddi büyük yatırımlar bunlar.
Tabii, tabii. Bu raporu göreceksek. Aynen öyle.
Evet, geçebiliriz. Mesela evet.
Altıncı sıradaki
Mesela bu tüm dünyadaki durumu gösteriyor. Bakın tüm dünyada kurak olanlara bakın. Artık tarım 2050 yılında
hı hı.
biz 2050 yılında 100 milyon olmayı öngörülüyor Türkiye nüfusunun.
Tarım için, yani nüfus için.
Hayır, nüfus için.
Hı hı.
100 milyon nüfusu nasıl doyuracaksınız? Soruyorum. Tarım ve sağlıklı gıdadan geçiyor. Özellikle sağlıklı gıda burada çok önemli.
Evet.
Hastalıklarla ilgili. Bu nasıl olacak? İşte soruyorum.
Yani evet, zaten artık organik tarım neredeyse kalmadı.
Yani çok
Yok denilecek kadar az ki siz daha iyi bilirsiniz tarımda evet gelişmişlik düzeyimize bakarsak diğer ülkelere göre bir tık iyiyiz. Avrupa ile ilgili durumumuzu tam bilmiyorum. Tarımla ilgili çok bir bilgim yok ancak ülkemizde zaten şu şartlarda temiz, daha doğrusu sağlıklı yiyecek gıda bulmamız çok zorlaştı. Yani artık hormonlu olmayan, GDO'lu olmayan hiçbir sebzemiz, meyvemiz neredeyse kalmadı.
onu
Eskiden mesela büyüklerimiz anlatır, mısırlar böyle değildi. Daha taneydi, daha lezzetliydi. Süt hani şeker halinde değildi diye. Şimdi mısır yediğimiz mısır sanki şeker tüketiyormuşuz gibi bir tadı var yani. Dediğiniz çok mantıklı. Nüfusumuz eğer artacaksa ki zaten giderek her ülkenin başına geldiği gibi bizim ülkemize de artacak. O zaman ilerideki halimize vay demekten başka bir çaremiz gelmiyor sanki. Şimdiden önlem almak lazım aslında.
hele ki su kaynaklarımızı doğru kullanamazsak ve kirletmeye devam edersek temiz su bulamadığımız için ürettiğimiz ürünler ne yazık ki, ben o yüzden suyun üzerine duruyorum, çok riskli olacak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Daha kötü hale gelecek, evet. Hı hı.
Bakın ben size bir çok üzüldüğüm, bugün cenazesi vardı gidemediğim bir arkadaşımın olayını anlatayım.
Öyle mi? Başınız sağ olsun.
Dünyada Reha Güzelay diye sevdiğimiz bir arkadaşımızındı. Dünyada değişik değişik virüsler var.
Hı hı.
Bunların Türkiye'ye gelmemesi gibi bir şey söz konusu değil. Reha yurt dışında yaşıyordu. Maldiv adalarında. Orada Geldiğinde Maldiv adalarından kaptığı bir virüsün çözümü olmadan ölmüş.
Öyle mi?
Rahmetli oldu. Şimdi bakın, Maldiv adalarında dünyada çok çeşitli virüsler var. Bunlar insan her an her yerde yapabilir. O yüzden biz artık bu noktadan sonra çok daha dikkatli davranmak zorundayız.
Tabii.
Özellikle su kaynaklarımızı korumak zorundayız.
Aynen öyle.
Ve su kaynaklarımızla beraber toprağımızı, erozyonu önlemek lazım. Bu risk dağılımında bu kırmızıları yok etmemiz zaman içerisinde, ama bunun da maliyeti devlet su işlerine göre 42 milyardan başlıyormuş dolar.
Hı hı. Evet.
Yani ama burada bizler hepimiz el birliği yaparsak
Hı hı. Hı hı.
vatandaşlarımıza da görev düşüyor. Şöyle bir
Türkiye de epey risk halinde şu anda.
risk.
Çok yüksek.
Mesela 7. slaytta Covid ile ilgili riskleri, bakın burada bu çok önemli bir tablo koronada.
Hı hı.
OECD ülkeleri arasında su diyoruz, şey yapıyoruz.
Evet.
Konudan konuya geçiyorum ama şimdi oradan bunu da bağlayacağım oraya.
Hı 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 hı.
Bakın çok ilginçtir. Güney Kore, Litvanya, Avustralya, Estonya, Japonya Covid'e karşı en iyi ve bu gıda, sağlıklı gıda ve yönetimle ilgili en iyi mücadeleyi verenler.
Evet.
Yunanistan bile ortalamanın üzerinde. Biz neredeyiz?
Türkiye tam
Türkiye iyi bir durumda değil ama kötü de değil.
en sondan 8. sıradayız şu anda.
En sondan 8. İspanya'nın önündeyiz. İtalya'nın, Fransa'nın, İngiltere'nin önündeyiz.
Tabii.
İrlanda'nın önündeyiz. Tamam, iyi ama biz neden öteki taraflarda olmayalım?
Tabii ki de yani
Yani bunun için el birliğiyle devletten her şeyi beklememek lazım.
en yani sıkıntılı durum İspanya şu anda.
Evet, bakın durumu zaten OECD ülkeleri arasında gösteriliyor.
Evet.
Yani bu gerçekten bizim Güney Kore olmasa bile Slovenya'nın arkasında olabilir, Slovakya'nın veya Yeni Zelanda'nın, Norveç'in arkasında neden olmayalım?
Hı hı. Tabii ki.
Yunanistan'ı neden yakalamayalım?
Tabii ki aynı şekilde evet.
Yani
Danimarka, Finlandiya, Avustralya.
bu devletimizin değil, halkımızın el birliğiyle yapması lazım.
Tabii ki.
Hatta 14. slayda geçersek çok güzel bir resim var. Onu ben sizden rica edebilir miyim? 14. slide.
Birbirleri de aynı zamanda bağlantılı. Yani ülkelerimizin bu durumu da aslında üzücü bir tablo.
İşte. 14. slide. Yok, pardon o değil. Özür diliyorum. Şöyle bir tablo vardı. Onu koymamışım size.
Tamam.
Bunu daha sonra anlatalım. Kafa karıştırmayalım.
Tamam.
Özür dilerim.
Tekrar eski az önceki 6 mıydı, 7 miydi?
Eskisine gidelim. Özür diliyorum sizden. Şöyle bir tablomuz vardı.
Ona gidelim. Estağfurullah.
El ele. İşte burada devlet,
Hı hı. Hı hı.
belediyeler, kamu kurumları, halk el ele vermeli.
Hı hı.
Sadece devletten beklersek devlet nereye kadar yapabilir?
Tabii ki mutlaka.
Tamam.
Aynı şekilde şu anki başımıza gelen Sağlık Bakanlığı'nda hani çok şey beklememiz gibi aslında bizler de bulaş riskini azaltmak için elimizden geleni yaparsak Sağlık Bakanlığı da zaten bu konuda rahat bir şekilde tedbirlerini alıp Yaşantımıza devam edeceğiz ki günlük ölüm vakaları da azalmış durumda.
Yani
İyiye gidiyoruz gözüküyor şu anda.
iyiye gidiyoruz da ama bu tablo çok önemli. Bakın mesela burada ayrıca size şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Bununla ilgili çok hoş bir tablomuz daha var. Onu da ben size söyleyeyim.
Tamam.
Hemen bulalım onu da. Bunu ben koymamışım size. Hemen şurada 8. tabloyu açalım.
Tabii.
Burada 8. tablo neyi ifade ediyor? 8. tabloda sürdürülebilir kalkınma. En önemlisi bu olaylarda sürdürülebilirlik.
Hı hı.
Sürdürülebilir kalkınma ciddi anlamda ülkelerin ekonomilerini virüslere veya diğer olası risklere karşı yapılması gereken tedbirleri içeren bir olay.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve bir süreklilik sağlanması gerekir. Bugün var, yarın yok değil. Artık hayatımızda biz bunlarla yaşayıp sürdürülebilir şekilde yapmalıyız.
Tabii ki.
Sürdürülebilir kalkınma da bunu içeriyor.
Hı hı. Hı hı.
OECD ülkeleri arasında yine bir dünya çapında bakın sürdürülebilir kalkınmada izlediğimizde Türkiye 42. sırada. Ve bunu Rusya'nın önündeyiz yine.
Evet.
Yine çok Kanada'nın önündeyiz.
Hı hı.
Amerika'nın,
Avustralya'nın, Kore'nin.
Avustralya'nın önündeyiz sürdürülebilir kalkınmada. Çok mu kötüyüz?
Aynen öyle.
Hayır, ama iyi de değiliz.
İyi de değiliz, evet. 42.
Biz neden sarıda olmayalım?
sırası.
Neden sarıda olmayalım?
Tabii.
İtalya'nın neden önünde olmayalım? Yani bunlar el birliğiyle sürdürülebilir kalkınma için birçok parametre lazım. Ama bunlar en önemlisi gıda. Bakın gıda hakikaten sürdürülebilir kalkınma için çok ama çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Örneğin
Peki bu gıda atıklarını nasıl biz istediğimiz yola sokacağız? Yani o atıkların hijyenle ilgili ilişkiyi nasıl sağlamamız gerekiyor bizim? Erkan Bey.
doğada çöp yoktur. Daha önce dediğim gibi.
Evet. Evet.
O iğrenerek baktığımız şeyler çöp değildir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunları değerlendirme yolunda.
Hı hı.
Mesela belediyelerde 2000 küsür atık işletmesi var.
Evet.
Bütün belediyelerden bahsediyorum.
Evet, evet, evet.
Atık geri dönüşümü var.
Hı hı.
Ama ne yazık ki 8 tane kompost tesisi var tüm Türkiye'de belediyelere ait.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kompost yapılması lazım. Bir. İkincisi bunlarla ilgili gübreleri ve mevcut atık diye baktıklarımızı değişik şekillerde değerlendirip gübreye çevirebiliriz.
Hı hı.
Bunu evimizde de yapabiliriz. Bakın her vatandaş evde kompost yapabilir.
Hı hı. Hı hı.
Evdeki atığını, çöpünü günde kişi başına ortalama çıkan atık 1.2-1.5 arası değişiyor.
Evet.
Şehirlere göre, büyük şehire göre.
Kilogram ağırlığı mı?
Tabii kilogramda, günlük kilogram olarak.
Evet. Evet, evet.
Şimdi burada Manisa'nın nüfusu şu anda kaç örneğin?
Yani şu anda bildiğim kadarıyla yani tam bir rakam veremem ama 2-3 milyon
Yani neyse, önemli değil, önemli değil. Yani İzmir'e ele alalım, 4 milyon nüfus olduğunu kabul edelim. 4 milyon ton günlük atık var.
hemen bakalım. Hı hı.
Düşünebiliyor musunuz?
Hı hı.
Şimdi burada siteler var. Büyük siteler var, kurumlar var, bahçesi olanlar var.
1 milyon 450 binmiş.
Evet, 1 milyon 450 bin.
Hı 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 hı
Bakın bir kilodan 1 milyon 450 bin ton atık var kişi başına.
hı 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 hı.
Düşünebiliyor musunuz? Bir kilodan alırsak.
Yani oldukça büyük rakamlar tabii.
Ve şimdi ne yapalım?
Hı hı.
Tamam, bakın siteler var. Büyük siteler, güzel siteler yapılıyor. Bu sitelerde bahçelerinde kendi sitemizde bahçesine gübre alıyoruz değil mi? Kendi kompostunu yapsın.
Benim aklıma şu da geliyor. Hani yumurta kabukları var.
Hı hı.
En çok aslında en güzel gübre odur yani bitkiler için vesaire için.
Evet. Ama
Bunlar da atılmazsa aslında değerlendirilebilir ya da evcil hayvanlar için toz haline getirilip aynı şekilde kemiklerine sağlığı da sağlanabilir.
tamam.
Yani yumurta kabukları da çok değerlenebilir. Veyahut değerlendirecek aslında çok şey var. Meyve kabukları, sebze kabukları aynı şekilde. Bunları çöpe atmaktansa bu şekilde değerlendirmemiz olası bir özellik olabilir aslında.
Parantez.
Hı hı.
Yumurta kabuğu dediniz. Ben de ona değiniyordum.
Hı hı.
Siz çok güzel bir konuya değindiniz ama bir düzeltme yapalım.
Öyle mi? Yani aklıma geldi.
İzleyicilerimize yumurta kabuğunu direkt attıklarında hiçbir işe yaramaz.
Ha, şey bitkilere mi?
Hayır, genel anlamda.
Genel anlamda.
Neden?
Hı hı.
Yumurta kabuğunun özelliği 200 derecede ya da kaynatılmış olması lazım.
Hı
Ve belli bir ısıda kaynatılması lazım ve ufalanması lazım.
hı hı hı. Hı.
Yumurta kabuğunu işte direkt ufalayıp atarsanız sadece toprakta kalır, hiçbir işe yaramaz.
Evet.
Parantez.
Hı hı.
Birincisi doğru bir yaklaşım ama uygulaması bu şekilde olmalıdır.
Hı hı. Tamam, dip notumuz olsun. Anladım. Yani benim aklıma şey geldi. Haşlanmış yumurtanın hani kabuğu da olabilir mesela.
Doğru bir yaklaşım.
Onu rondodan geçirip toz haline getirebiliriz çok kolay bir şekilde.
%100 doğru bir yaklaşım.
Çok faydalı olduğunu duymuştum çünkü.
%100 haklısınız ama direkt atılmaması gerekiyor.
Hı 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 hı. Anladım.
Yani bir kaynatma işleminin yapılması lazım orada.
Tamam. Anladım.
Birincisi bu. İkincisi evde kompost yapımı. Bu çok önemli.
Hı hı.
Eğer bir evde veya sitelerde veya şeyde kompost yaparsak kendi sitemizde, kendi bir bahçemizde belediyeler kompost tesisi kurarsa ve meyve kabukları dediniz.
Evet.
Evde kompost yapımında meyve kabuklarında turunçgilleri kullanamazsınız.
Hı hı. Ha, yani portakal, mandalina bunları kullanamıyoruz.
Evet, kullanamazsınız. Neden kullanamazsınız? Asit oranı yüksektir.
Doğru. Hı hı.
Asitlikten dolayı kullanamazsınız.
Hı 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 hı.
Bazı püf noktaları var. Şimdi bu 3-5 dakikaya sığdırılacak bir konu değil ama bu evde kompost yapımı ile ilgili çok güzel çalışmalar var.
Tabii tabii tabii.
Evde kompost yapımını eğer biz vatandaşlarımıza bir alıştırabilirsek bu çöp olayı,
Tabii izleyicilerimize zaten hani mesaj da vermiş olalım böylelikle bir araştırma yapıp aynı zamanda evlerinde de bu şekilde çalışma yapabilirler.
evet, internete girdiklerinde evde kompost yapımı diye yazdıklarında çok güzel videolar var bilinçli.
Tabii. Çok şeyler çıkıyor evet.
Girsinler, inanın evde kompost yapsınlar kendi saksıları sitelerde. Şimdi onların detayına girmeye kalktığım zaman ciddi anlamda şey olacak, vakit alacak.
Tabii çok vakit alacak ki programımızın sonuna da gelmiş olduk Erkan Bey. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Son olarak İzmir'le ilgili bir durumumuz var. Onu ben size aktarmak istiyorum, rica ediyorum.
Mutlaka. Tabii.
Yanlış anlaşılmasını da istemiyorum.
Hı hı.
İzmir'de şu anda çevreyle, ÇED'le ilgili ciddi bir problem, İzmir çok büyük bir tehlikeyle karşı karşıya.
Hı hı. Hı hı.
İzmir'de kurşun bir fabrikası var. Kurşun fabrikasının atıkları 100 ton civarında veya daha fazla, 100 rakamı bilmiyorum, Gaziemir'de ve o tamamen İzmir'in yeraltı sularını kirletiyor ve ciddi anlamda radyasyon tehlikesi var.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin acilen oraya bir çözüm bulması lazım.
Hı hı.
İzmir'de kanser oranı 9 Eylül Üniversitesi'ne baktım %30 civarında artmış.
Hı hı.
Orada çok büyük bir radyasyon tehlikesi var İzmir'de şu anda.
Büyük bir sıkıntı. Yani ben bilmiyordum.
Büyük bir sıkıntı. Yani ben de onu bu program vasıtasıyla İzmir Büyükşehir Belediye'mize de duyurmak istiyorum özellikle.
Hı hı. Sizden öğrenmiş olduk tabii ki. Hı hı. Hı hı.
Bu konuda bir çalışma başlatılmasında fayda var. Ve hijyen ve korona deyince bütün halkımız, kurumlar, devlet el ele olursa bu iş biter. Her şeyi devletten beklersek ne yazık ki bunun önüne geçmemiz söz konusu değil.
Tabii ki.
Bu konuda vatandaşlarımızdan daha duyarlı olmalarını ve daha hijyene özellikle de elleri yıkadıktan sonra daha dikkat etmeleri gerektiğini.
Tabii ki mutlaka. Kesinlikle. Maskeleri sokağa atmamız gerekiyor.
En önemlisi o. Şimdi onları ayrıca söylemek.
Maalesef onlar başımıza geliyor. Yani ülkemizde bu konuyla ilgili çok fazla bir çalışma yok. Hani insanlar arasında yok ama kişisel hijyenimize dikkat edersek zaten bu vatani görevimiz bizim aynı zamanda. Sonuç olarak koronavirüsten kendimizi korumamız ve aynı zamanda karşımızdaki insanları veya çevremizi korumamız bizim en büyük görevimiz şu anda yapmamız gereken bir Türk vatandaşı olarak elbette ki.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii mutlaka.
Son bir cümleyle yere atma konusuna gelince öncelikle teşekkür ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Şu aklıma geldi şimdi spontan. Lütfen sadece maske değil, hiçbir şeyi yere atmayalım.
Hı hı. Tabii ki mutlaka, mutlaka.
Özellikle yazın dışarıda çiğdem yiyoruz ya, yerlere kabuğu atıyoruz.
Hı hı. Evet, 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 evet.
Ağzımıza götürdüğümüz şeyi yere atıyoruz.
Evet.
Lütfen çiğdem kabuklarını özellikle atmayın.
Hı hı, hı hı.
<laughs> Çok sinir oluyorum çünkü.
Kesinlikle. Evet, evet, evet. Haklısınız. Aynı şekilde izmaritler atılıyor vesaire.
<laughs>
Tabii çöpler tabii ki de yani bütün toprağımıza zarar veriyoruz.
İzmaritler de ayrı bir olay.
O topraktan bir mahsul bekleyip kendimiz tüketiyoruz.
Evet.
Olabildiğince dikkat etmemiz gerekiyor. Çok teşekkür ederim ben Erkan Bey'e geldiğiniz için.
Rica ederim efendim.
Programımıza renk kattınız. Farklı bir konuyu ele almış olduk sizinle birlikte.
Sağ olun, sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Erkan Bey'le bugün programımızı sonlandırmış olalım. Perşembe günü tekrar ekranlarınızın karşısında olmak dileğiyle diyelim. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.